Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Müjdeli bir haberle geldim uzun bir aradan sonra. Yaklaşık 2 haftalık bir periyodun ardından Udemy'de bir eğitim yayınlayacağım. Yapabildiğim, başarabildiğim kadarıyla elbette. Bu videoda da size onun içeriğinden biraz bahsetmek istiyorum özet şeklinde. İsterseniz lafı uzatmadan direkt içeriği incelemeye başlayalım. Neler konuşacağız, neler anlatacağız. Şimdi öncelikle Fundamentals of Web diyoruz ve What is the Internet diyoruz. Yani işe temelden gireceğiz. İnternetin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Bu kapsamda HTTP request ve response'unu response mesajlarıyla bir örnek senaryoyla işin aslında temelde nasıl yürüdüğünü görmeye çalışacağız. Bunun arkasından How do Websites Work sorusunun cevabını arayacağız. Beraber web siteleri nasıl çalışır, bunu inceleyeceğiz. Terminologies on the Web, yani webin terminolojisini anlamaya çalışacağız. Burada farklı data formatları olan, farklı doküman formatları olan HTML'e, XML'e değineceğiz. Bunun arkasından önemli bir fark, aslında aralarında önemli bir fark olan website ve web app konseptlerine değineceğiz. Web server, web client konseptlerine değineceğiz ve belki de hayati hususlardan, en hayati hususlardan biri olan web servis kavramına elbette değiniyor olacağız. Web serverlar kapsamında dünyada belki de %60'ın üzerinde bir kullanımı olan Tomcat'in explanation'a bakacağız ve bununla ilgili bir egzersiz yapacağız birlikte. Bundan sonra web'in üzerine aslında inşa edildiği HTTP'yi inceleyeceğiz. Detaylı bir şekilde HTTP nedir? HTTP request mesajı nedir? Hangi parçalardan oluşur? Response nedir? Hangi parçalardan oluşur? Elbette bunlarla ilgili belirli örnek senaryoları inceleyeceğiz ve son olarak da HTTP'nin karakteristiğine değinip HTTP'yi tamamlayacağız. Bunun akabinde Java Web Application'ı. Elbette burada Java EE yeni adıyla Jakarta EE ile <clears throat> bir Java Web uygulaması nasıl geliştirilir temelde? İşin en derinlerinde ne yatar, bunlara değineceğiz. Bu hususta servlet'lara ve servlet'ların nasıl register edildiğine değineceğiz. Bununla başlayacağız. JSP'lere değineceğiz. Bunların beraber birliği karşılaştırmalarına, comparison'ına bakacağız. Ve aslında yolun çıktığı yer olan MVC architecture'ına, MVC mimarisine değineceğiz. Hatta bu hususta MVC mimarisiyle n-layered web app dediğimiz, yani n katmanlı mimariyle geliştirilmiş bir web uygulamasının karşılaştırmasını da yapacağız birlikte. Bundan sonra web servis kavramına değineceğiz. Yani eğitimin aslında en temelinde yatan husus bu. Hayati husus bu. Az önce de bahsettiğim gibi, söylediğim gibi. Web servis nedir? Önce bu soruya cevap vereceğiz. Burada SOAP-based web servislerle RESTful web servisleri nelerdir? Bunların arasındaki farklar nelerdir? Web servis kavramının, yani konsept olarak web servisin karakteristiği nedir? Buna bakacağız. Ve dediğim gibi SOAP ve RESTful'da en temelde karşılaştıracağız. Ancak temelde şunu bilelim, bu eğitimin web servis anlamında, şayet web servis kapsamında konuşuyorsak amacı REST'tir.
Bunu belirteyim. Burada bunun akabinde JSON kavramı nedir? Çünkü REST'te temel anlamda kullanılan data formatı, data'nın representation'ı diyebiliriz. JSON'dır. JSON nedir? Buna odaklanacağız. Ve JSON-P ve JSON-B kavramlarına odaklanacağız. Yani JSON Processing ve JSON Binding. Bu kapsamda serializasyon ve deserializasyon nedir? Bir obje nasıl serialize edilir ve deserialize edilir? Bu kavramlar önemli. Bunlara bakacağız. Ve JSON Processing'de kasıt da elbette JSON'ı proses etmedir. Yani işlemedir. JSON nasıl işlenir buna bakacağız. Bu kapsamda da Object Model ve Streaming Model'den bahsedeceğiz. Bunları söyleyebilirim. Son olarak da bir mimari stil olarak REST, yani Roy Fielding'in 2000 yılında bulduğu doktora tezinde öne sürdüğü bu mimari bir stil olarak REST'in nasıl kullanıldığına değiniyor olacağız. Bu kapsamda REST'in nasıl inşa edildiğini de detaylı bir şekilde görmüş olacağız. Bunları söylemek istedim. Temelde bu içerikleri anlatacağız. Ve bunun ilave olarak da şunu belirteyim, bir bonus olarak da bazı hususlarda bu eğitimin kapsamındaki yer yer bazı hususlarda da Spring Boot'la Java EE'nin yanı sıra Spring Boot'la da bazı yazdığım kod senaryolarını, kod parçacıklarını da inceleyip karşılaştırmalarını da yapacağız diyebilirim işin implementasyon taraflarında, kısımlarında. Bunları söyleyebilirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve ne diyelim? Hadi başlayalım diyelim.